Çözüm Eğitim T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Ben okul rehber öğretmeni Mehmet Boyraz. Bugün sizlerle birlikte basit detaylarmış gibi gözüken ancak sınav performansını, sınav başarısını büyük ölçüde etkileyen sınav stratejileri üzerine konuşacağız. Hazırsan başlayalım. Evet, bildiğiniz gibi girdiğimiz akademik sınavlar bizim bilgilerimizi ölçmenin yanı sıra arkadaşlar bir takım temel becerilerimizi de ölçmekte. Ve bu temel beceriler, özellikle sınav anında gerekli bu temel beceriler bizim sınav performansımızı akademik anlamdaki bilgilerle birlikte etkilemekte. Dolayısıyla sadece bilgi sahibi olmak, sınavda başarılı olmak için yeterli olmayacak. Bizim sorulara nasıl yaklaştığımız, zamanı nasıl kullandığımız, süre sınırına ne kadar riayet edebildiğimiz, olumsuz düşüncelerle, olumsuz duygularla nasıl baş edebildiğimiz, tüm bunların hepsi bizim oradaki bilgimizin değere dönüşmesi noktasında, sınav başarısına dönüşmesi noktasında etken faktörler arasında yer alacak. Dolayısıyla özellikle burada iki temel beceri, bilgi ve zaman yönetimi ile duygu yönetimi becerileri ön plana çıkmakta. Bununla ilgili farkındalık kazanmak önemli çünkü dediğim gibi arkadaşlar sadece bilgiyle donanmak, bilgi sahibi olmak sınav başarısı için yeterli olmayacaktır. Bugün biz daha çok sizlerle birlikte bilgi ve zaman yönetimi becerileri üzerinde duracağız. Evet, tabii ki isimleri sınavların her ne kadar değişse de aslında tüm sınavlarda, bundan sonra gireceğiniz tüm sınavlarda da arkadaşlar geçerli olan birinci önceliğimiz şu: tüm sınavlarda ilk hedef kitapçığı elimize aldığımız andan itibaren bütün sorulara göz atabilmek olmalı. Peki neden bunu söylüyoruz? Bunu şunun için söylüyoruz. Çünkü gireceğiniz sınavlarda ister Y K S olsun, ister L G S olsun hiç fark etmez. Karşılaştığınız soruların zorluk dereceleri aynı olmayacak arkadaşlar. Yani elinize aldığınız kitapçıkta çok kolay düzeyde, kolay düzeyde, normal düzeyde, zor ya da çok zor düzeyde sorular olacak. Dolayısıyla biz eğer sınava, sınavda, sınava girdiğimizde tüm sorulara göz atamadan eğer sınavı bitirirsek belki de çok kolay olduğu halde hiç göz atamadığımız sorular olacak ve bu bizim için çok büyük bir kayıp olacaktır. Bazen öğrenci arkadaşlarımızdan duyuyoruz. Hocam işte ben on soruyu hiç göz atamadım diyebiliyorlar. Eğer arkadaşlar siz de bu sorunu yaşıyorsanız, sık sık karşınıza denemelerde bir problem çıkıyorsa eğer, size tavsiyem hızlı bir şekilde zaman yönetimini gözden geçirmeniz. Gördüğünüz gibi yani yaklaşık burada genel bir dağılım verdim ben size. Tabii tüm sınavlar için e, kesinlikle bu şekilde bir dağılım olacaktır diye bir kaide yok ama belki genel itibariyle arkadaşlar ölçme değerlendirmenin temel mantığı bu olduğu için farklı zorluk seviyelerinde sorular olacaktır. Ve bizim göz atamadan bitirdiğimiz sınav, birkaç soruya dahi göz atamadan bitirdiğimiz sınav bizim için her zaman bir kayıp olarak kalacaktır.
Evet, çok sorulan soru. Kitapçığı elimize aldık. Tüm soruları göz atabilmeyi hedefledik. Buna göre bir süreç kurguladık. Peki sınava nereden başlamalı? Nereden başlayacağız? Ya da nereden başladığımızın bir önemi var mı? Sizce var mı? Elbette var arkadaşlar. Sınava nereden başladığımız, hangi testten başladığımız bizim hem motivasyonumuzu hem de zaman yönetimimizi etkileyecektir. Bunun için size de tavsiyem şu. E, denemelerde özellikle girdiğimiz deneme sınavlarında farklı kurgular yaparak bizim için en fonksiyonel, en işlevsel olan sistematiği kurgulamak. Sınava farklı yerlerden başlıyor olabilirsiniz. Sizin için en kolay gelen testten, ne bileyim en zor gelen testten başlıyor olabilirsiniz. Herkesin farklı bir sistem kurgusu olabilir bu anlamda. Ha, bana sorarsanız ben genelde Türkçe testinden başlamayı tercih ediyorum. Neden hocam derseniz de çünkü ben Türkçe testinden başarılı olduğumu düşünüyorum arkadaşlar. Ve aynı zamanda Türkçe testini belki diğer testler için de bir ısınma egzersizi olarak gördüğümdendir ki genelde sınavlarda ben Türkçe ile başlarım. Ama bu sizin için kesinlikle böyle olmak zorunda değil. Her birimiz farklıyız. Her birimizin ilgi alanları farklı, yetenek alanları farklı. Dolayısıyla sizin de yapacağınız şey bence burada şu olmalı. Her denemede denemekten korkmamak ve sınav anına kadar en doğru sistematik kurguyu yapmak olmalı. Onun için bu özellikle önemli. E, kitapçığı aldığımızda hangi testten başlayacağımızı, nasıl bir süreç izleyeceğimizi önceden eğer deneyip en mantıklı sistemi kurgularsak sınav bizim için daha kolay olacaktır. Bu kısmı da geçiyorum arkadaşlar. Ve sınav anında aman dikkat diyoruz. Ee, yine çok basit gördüğümüz ama aslında e, bilgimizi sorulara, soru çözümüne yansıtmakta bizi zorlayan bu detaylara temas etmekte fayda olduğu kanaatindeyim. Arkadaşlar birincisi şu, özellikle soru metinlerinde önemli yerlerin altını çizmek bizim için kritik hususlardan bir tanesi. Neden bunu söylüyorum? Çünkü arkadaşlar paragrafı okurken ya da soru metnini okurken ya da soruyu okurken önemli gördüğünüz yerlerin altını çizmek sizin için hem zaman avantajı sağlayacaktır hem de soruyu daha kolay çözümlemeniz için size yardımcı olacaktır. Bunun için bu özellikle vurguladığınız sizin için değer taşıyan yerlerin altını çizin. Bazen şunu da görüyorum, bazı arkadaşlar şunu yapıyorlar. Soruyu karşılarına alıyorlar ve tamamen altını çizmeye başlıyorlar. Arkadaşlar bakın burada amacımız bizim özellikle kritik gördüğümüz yerlerin altını çizerek onları vurgulamak ve e, soruya tekrar okuduktan sonra genel hatlarıyla baktığımızda direkt bizi çözüme götürecek ana ipuçlarına ulaşmak. Ama her yerin altını çizerseniz bu mümkün olmayacaktır. Hatta belki sizin için bir zaman kaybı bile olabilir. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Diğer bir husus, soru kökünü ve soru paragrafını anlamadan şıkları okumaya başlamayın. Bazen arkadaşlar bunu yapıyorlar heyecanla. Hemen hızlı bir şekilde Ya zaten bildiğimiz soru diye e, direkt şıkları okumaya başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu kritik bir hata. E, soru kökü bizden farklı bir şey istiyor olabilir. Olumlu ya da olumsuz ifade olabilir. Çeldirici e, birkaç kelime bile bizi orada yanlışa sevk edebilir. Bunun için lütfen, lütfen ama lütfen soru kökünü ve paragrafını tamamen okumadan şıkları okumaya geçmeyin. Burada çok yapılan yanlışlardan bir tanesi genelde şudur arkadaşlarımız. Diğer şıkları okumadan işte e, hemen doğru cevabı görüp onu işaretlediklerini düşünürler. Ama bu özellikle anlama yorumlama gerektiren sorularda arkadaşlar bizi çeldiricilerle karşı karşıya bırakıp hataya götürebilir. Onun için aynı zamanda da lütfen tüm şıkları okumadan arkadaşlar işaretleme yapmayın. Buna önemli e, vurgulamak istiyorum. Dikkat etmenizi sizden rica ediyorum. Evet, genellikle öğrencilerimizde hakim bir algı vardır. E, bu aslında biz, bizde de olabiliyor. Girdiğimiz sınavlarda karşılaşabiliyoruz. Uzun sorular genellikle zordur gibi bir yaklaşım hakim olabiliyor arkadaşlarımızda. Aksine arkadaşlar düşünüldüğünün tam aksine aslında uzun sorular daha fazla detay ve daha fazla ipucu barındıran sorulardır. Yani belki de o sorular çok daha kolay sorular diğer sorulara göre. Onun için böyle bir algıyla lütfen sorulara yaklaşmayalım. Bizim için kolay soruları belki atlamadan bile geçmiş olabiliriz farkında olmadan. Ve diğer bir husus, kesin emin olmadıkça, özellikle burayı vurguluyorum, kesin emin olmadıkça ilk tahminde bulunduğunuz cevabı arkadaşlar değiştirmeyin. Arkadaşım sınavdan çıkıyor. Hocam diyor ben dört tane soruda ilk tahminim doğruymuş, sonra değiştirdim. Değiştirdiğim tahminler yanlış geldi. Genellikle böyle olacaktır. Onun için eğer doğruluğundan şüpheniz kesinlik derecesinde değilse ilk tahmin ettiğiniz şıkkı mümkün olduğunca değiştirmeyin. Bırakın o şekilde kalsın. Çünkü yaptığınız değişiklikler sizi muhtemeldir ki yanlışa götürebilir. Evet. Hocam ben yedi ile altıyı çarpmışım, kırk dokuz bulmuşum diyen arkadaşlarımız oluyor. Eğer arkadaşlar bu tür işlem hatalarını sıkça yapıyorsanız, özellikle matematik, fizik gibi derslerde sıkça bu tür hatalar yapıyorsanız sizlere tavsiyem kısa notlar alarak işlemlerinizi yapmanız. Kısa notlar almak bize ne sağlayacak? İşlemde kaçırdığımız, zihnen yaptığımız işlem hatalarını yapmaktan bizi alıkoyacak. Bunun için sık işlem hatası yapıyorsanız sorunun hemen yan tarafına, kitapçığın herhangi bir yerine hızlı ama pratik bir şekilde, tabii çok zaman kaybetmeden kısa işlem notları alabilirsiniz. Bu sizin işinizi kolaylaştıracak ve işlem hatasından da sizi kurtaracaktır. Evet, aslında çok bilinen ama genellikle arkadaşlarımız tarafından, öğrencilerimiz tarafından atlanan hususlardan bir tanesi dört yanlışın bir doğruyu götürdü.
Arkadaşlar sınavda dört yanlış bir doğruyu götürüyor ve bizim net durumumuza göre puan hesaplamamız yapılıyor. Bunun için bazen tabii şu oluyor öğrencilerimizde, çok fazla boş soru kaldı psikolojisiyle işte boş kalmasındansa yanlış olsun mantığıyla hareket edip tahmini işaretlemeler yapabiliyor öğrencilerimiz. Bu hataya kesinlikle ama kesinlikle düşmeyin. Çünkü bizim için arkadaşlar eğer soru bilmediğimiz bir soruysa ve hakikaten çoğunlukla bildiğimize inanmıyorsak o soruyu boş bırakmak yanlış yapmaktan çok daha makuldür. Bunu da atlamadan sınavda bu hususa dikkat etmiş olalım. Evet, geldik belki de sınavın en kritik hususuna. Burası çok önemli, çok mühim. Özellikle Y K S'ye hazırlanan arkadaşlar T Y T gibi zamanın çok sınırlı olduğu sınavlarda bu doğru zaman yönetimi yaklaşımının ne kadar önemli olduğunu çok daha iyi biliyorlardır diye tahmin ediyorum. Çünkü yüz yirmi soru için yaklaşık bize yüz otuz beş dakika kadar bir süre verilecek. Ve bu şu demek, soru başına bir dakika yaklaşık on iki saniye kadar bir süre demek arkadaşlar. Dolayısıyla burada sadece bilgi değil, çok ciddi anlamda pratiğin ve hızın ön plana çıktığını göreceğiz hep birlikte. Arkadaşlarımız zaten denemede bunu bizzat şu an tecrübe ediyorlar. Bunun için peki ne yapacağız? Hocam özellikle zamanın sınırlı olduğu sınavlarda nasıl yaklaşmak lazım? Sınavı nasıl çözmek gerekiyor? Ben sınavı yetiştiremiyorum. Ne yapmak gerekiyor diyorsanız arkadaşlar size basit taktikler, teknikler vereceğim. Eğer bunları kullanırsanız büyük olasılıkla zaman yönetimi konusunu halledeceksinizdir. Bunlardan birincisi turlama tekniği. Turlama tekniği aslında tüm sınavlarda kullanılması gereken bir teknik. Neden kullanılması gereken bir teknik? Arkadaşlar dediğim gibi e, soru sayısına göre sınırlı bir zaman dilimi var. E, Ve bizim her zaman için unutmayın birinci önceliğimiz tüm sorulara göz atabilmekte. Bazı sorulara çok fazla zaman kaybetmek, onlarla çok fazla meşgul olmak bizim diğer sorulara göz atmamıza mani olabilir. Bunun için yapılacak şey şu: turlama tekniği. Peki nedir hocam turlama tekniği dersiniz? Turlama tekniği şu. Kitapçığı açtınız, çözmeye başladınız. İşte çözüyorsunuz, çözüyorsunuz. Geldiniz bir soruya. Soru sizi çok fazla oyaladı ve uğraştırdı. Soruyu o an için çözemeyeceğinizi anladınız. Baktınız çok fazla vaktiniz de kaybolmaya başladı. Arkadaşlar sorunun başına bir yıldız koyun geçin. Bunu neden yapın? Çünkü sizi bekleyen daha onlarca soru var. İnatlaştığınız her bir soru sizin için kayıp olabilir. Buna çok önemli vurgu yapmak istiyorum. Sorularla kesinlikle inatlaşmayın. Turlama tekniğini kullanın. Size zaman kaybettirecek, vaktinizi çok fazla alacak ya da hakikaten zorlandığınızı, çok fazla zorlandığınızı düşündüğünüz soruysa yıldız koyun geçin.
Peki daha sonra ne yapacağız? Daha sonra tüm kitapçığı bitirdikten sonra kalan zamanda en başa dönerek daha önce yıldızladığımız soruları çözeceğiz arkadaşlar. Bunu sizden kullanmanızı, bu tekniği kullanmanızı özellikle önemli rica ediyorum. Çok fazla faydasını göreceksinizdir eminim. Evet, diğer bir husus, mümkün oldukça ilk okuyuşta soruyu anlamaya çalışmak önemli. Çünkü soruyu tekrar tekrar okumak bize fazla zaman kaybettirecek. Bunun için özellikle uzun sorularda hızlı bir şekilde kavramak için dikkatimizi olabildiğince vermeye çalışmakta fayda var. Ara ara saati kontrol etmekte fayda var. Bazı arkadaşlar kendilerini sınava o kadar fazla kaptırıyorlar ki saati bile unutabiliyorlar. Bunun için zamanı iyi yönetmek açısından ara ara saate bakmak, beş soruda bir, on soruda bir, artık bilemiyorum sizin için nasıl makulse belli aralıklarla saati kontrol etmek faydalı olacaktır sizin için. Ve en önemlisi de ama en önemlisi, bunun altını şiddetle çizmek istiyorum. Optik kodlamayı kesinlikle sınav sonuna bırakma güzel arkadaşım. Neden? Çünkü eğer zamanı iyi yönetemezsen kitapçıkta çözdüğün tüm soruların kodlamasını sınavın en sonuna bıraktığında belki de optiği kodlama yapmak için fırsat bulamayacaksın. Ve bu bizim için çok büyük bir kayıp demektir. Verdiğin onca emeğin heba olması anlamına geliyor bu. Bunun için lütfen buna şiddetle riayet et. Optik kodlamayı kesinlikle sınav sonuna bırakma. Peki hocam optik kodlamayı sınav sonuna bırakmayalım ama nasıl yapalım diyorsanız işte size cevap. Optik kodlamayı nasıl yapalım? Bununla ilgili de ben size birkaç seçenek sundum aslında. Eminim farklı yöntemleri, buradaki yöntemlerden e, farklı olanların aranızda kullanan arkadaşlarım var. Belki hepsini deneyen arkadaşım da var, bilemiyorum. Optik kodlama arkadaşlar zaman yönetimi açısından yine oldukça önemli. Burada e, benim de tavsiye ettiğim eğer sorarsanız ben şahsen ya her sayfadan sonra ya da gruplandırarak kodlama yapmayı tercih ediyorum. Neden böyle bir tercihte bulunuyorum? Çünkü belli sayıda soruyu çözdükten sonra optik kodlamayı yapmak hem zihnimi dinlendirmiş oluyor hem de kaydırma riskimi minimuma, minimuma indirmiş oluyorum arkadaşlar. Ama şunu da yapabilirsiniz. Bazı arkadaşlar ben bakıyorum mesela her sorudan sonra kodlama yapmayı tercih ediyor. Tabii böyle bir durumda da sürekli kitapçıkla optik arasında git gel yapmak zorunda kalacaksınız. Bu çok fazla dikkat dağılımı ve çok fazla zaman kaybı anlamına gelebilir. Ben onun için bunu çok tavsiye etmiyorum açıkçası. Ama sizin tercihiniz belki sizin için çok faydalıdır, bilemiyorum. Arzu ederseniz kullanabilirsiniz. Ama bana sorarsanız ben her sayfadan sonra ya da gruplandırarak işaretini yapmayı tercih ederim. Ama kesinlikle dediğim gibi sınav sonunda tüm kodlamayı bırakıp sınav, sınavın en sonunda yapmaya girişmek bizim için çok ciddi bir risk. Böyle bir riske arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle girişmenizi tavsiye etmiyorum.
Evet. Arkadaşlar, sloganımız, mottomuz neydi? Güçlüyüz, cesuruz, hazırız. Başaracağız, başaracağız, başaracağız. Bugün sizlerle sınavda kritik detaylar gibi gözüken e, sınav stratejileri üzerinde konuştuk. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum.